Annem bu konuda zaten çok şikayetçi. Ee, kilo alma korkusuyla doğru düzgün istediklerini yiyemiyor.
Yiyip yiyip kilo almamak herkesin hayali. Yapılan bir çalışmaya göre artık bu istekleriniz karşılık bulabilir. Uzmanlar yağ hücrelerinin enerji yakma yeteneğini kaybetmesinden tek bir genin sorumlu olduğunu keşfetti. Ve A B D'nin Kaliforniya San Diego Üniversitesi'nde çalışmalara başlandı.
Bayanların işine yarayacağını düşünüyorum.
Farelerle yapılan araştırmalarda keşfedilen bu genin gen düzenleme yoluyla çıkarılmasıyla kemirgenler yüksek yağlı bir diyete rağmen aşırı kilo almadı.
Ben e, zaten kilo alamıyorum yediğim halde.
Yeni çalışmaya göre tek bir genin kapatılmasıyla insanlar artık yiyebilecekler, hatta sınırsız yiyebilecekler ama kilo almayacaklar.
Oo, çok güzel. Daha çok satış yapacağız. İnsanlar daha çok yiyecek o zaman.
R A I A adı verilen bu genin kodlardan çıkarılmasıyla fazla kiloların ve obezitenin önüne geçilmesi bekleniyor.
O zaman daha çok yiyeceğiz. Kilo almayacağız. Ne güzel.